Sinan Bey.
Hayırdır birader? Tanıyor muyum sizi?
Faruk abi yolladı bizi. Selamı var.
İyi. Aleykümselam. Da ben sizin bu Faruk abinizi çıkartamadım.
Hani senin şu tefeciden aldığın borç para var ya. Ha işte. Onu Faruk abim devraldı.
İyi. Hayrını görsün. Benim için fark etmez.
Şşş, bir dakika birader.
Çek elini.
Kendisi sana zahmet olmazsa yarın ilk taksitini getirsin dedi.
Sizin bu Faruk abiniz hesapları biraz karıştırdı galiba. Ben ilk taksidi daha bugün ödedim. Artık önümüzdeki ay gelirsiniz.
Ya işte o değişti. Faruk abim ödemeyi öne aldı.
İyi. Söyle Faruk abine kafasına göre iş yapmasın.
Kafasına göre, keyfine göre. Canı nasıl isterse öyle yapar.
Yarın sabahtan mekana bekliyoruz. Adres bu.
Alo, ben geldim şimdi. Söylediğin yerdeyim.
Başka zaman buluşalım.
Neden?
İyi geceler.
Deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah Büyük kalpliyim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.